Arkadaşlar, bugün kuzenim Buğra ile Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz ben de bilmiyorum.
Aynen, ne yapıyoruz kanka, biz niye böyle bir şey yapıyoruz hiç anlamıyorum.
Ne yapıyoruz acaba?
Aynen, ne yapıyoruz?
Hemen sana video konusu bulayım mı? Bulayım mı? Bulayım mı? Bulayım mı? Bulayım mı? Bulayım mı? Bulayım mı?
Bulma.
Buldum.
Ne?
Yeni gelen haritayı oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni gelen harita Buğra'ya çıkmış.
Hayır, herkes de var.
Bakayım. Ana hakikaten herkese varmış.
Bakalım.
Bir saniye.
Gençler, bununla ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Bu çok şey ya bir harita. O kadar zor değil, kolay da değil. Yani bir çekişmeli bir harita. Yani ödül avını biliyor musun Mert?
Aynen.
Böyle birbirini öldürmeye çalışıyorsun ya.
Yok. E, biliyorum ödül avını. Hadi bakayım.
He, onun gibi işte. Ama ölen doğamıyor.
Tamam. O zaman güçlü en elindeki en güçlü karakteri seç kanka.
Piper.
Tamam.
Burada diyor.
Hadi. Az.
Gençler, bugün ben baş güne. Günün başlayın.
Evet arkadaşlar, bir video
Ya. Hadi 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 hazır hazır. Benim çok işim var.
Arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyor, kusura bakmayın.
Yok ya, iki günde bir video falan atarız artık. Kanka çok dikkatli oyna. Ölürsen tekrar doğma doğ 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 doğmuyor.
Kanka bu
Buranın uzak. Helal.
Evet. Sunucu.
Ya yardım yardım. Oğlum ne yaptın? Neden öldün? Neyse öndeyiz. Onlar da bu kaldı.
Kanka ben doğamıyor muyum şimdi?
Biz de iki. Doğamaz.
Ya of. <laughs> Arkadaşlar ben keşke orada boş boş şey yapmasaydım, konuşmasaydım.
Kanka bu harita böyle işte. Ve bitti. Kazandık. Kanka bir tane daha maç yapacağız. Bunu kazanırsak bitiyor.
Tamam.
Adamlar kazanırsa uzatmalar.
Tamam K K. K N K'nin.
Hadi bir kişi gitti. Öldürdüm.
Kanka bu sefer yorumlara.
Kanka tikin kafası. Lan tikin kafası.
Kanka bu sefer yorum. Bu sefer yorumlara ne yazsınlar?
Mert kaç, Mert, Mert kaç.
Lan!
Oğlum ne yaptınız be?
Kanka telefonu şarja takıyorum. Şarjım bitseydi.
Kardeşim burada diyeceğim.
Tamam.
Ve bitti oyun. Benim, ben iki kişi öldürdüm.
Neyse. Var ya Buğra tek baş arkadaşlar Buğra tek başına kaç kişi öldürüyor görüyorsunuz mu?
İki.
Gerçek bir erkek be. <laughs>
Var ya gençler hiçbir şey
Hiç oynamadım.
Ne?
Kanka ben sonralara doğru hiç oynamadım.
Ne?
Kanka ben sonralara doğru hiç oynamadım. Ne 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 diyorsun?
Kanka.
Yo.
Arkadaşlar bir saniye başlamak. Kusura
Birazcık vardı.
Evet. Hadi. Arkadaşlar bu arada bu videoya kaç like gelsin ve yorumlara ne yazsınlar Buğra?
Bu sefer yedi like ve üzeri. Hadi zorluyorum yedi like. Ya da altı da olabilir.
Aynen lan. Yani.
altı veya üzeri. Kanka çok dikkatli oyna.
Kanka.
Dikkatsizlik burada kötü.
Hayır aa yardan ya uf otomatikman oynadı ya.
Kanka dikkatli oyna en azından demiştim ya.
Kanka otomatikman oynadı benim telefon ya, ben ne yapayım?
Değil mi? Al işte sıçtım amına.
Yani ben keşke oğlum sansür koyabilseydim küfürünü ama koyamıyorum.
Sıçtım ben. İkisi de beni sıçtırdı. Ne?
Küfür etme Buğra.
Küfür etmiyorum. Ben diyorum.
Ne diyorsun? Kol çabuk.
Oh my God.
Koltuğu öldürdün. Benim telefon tek için ben. Artık yeni arayış var mı?
Ya gençler boş diyorum demiyorum ya.
Ya.
Boşuna diyorum ya.
Of kendi kendine bu ya. Dur.
Ölme. Bakalım.
Kendi kendine oynuyor ya.
Ve okla. Hadi bakalım. bir, iki, üç ve knockout.
Lan bir dur. Aa, oğlum.
Gitti bizim barliş.
Ya kanka koru beni ya.
Bak ya.
Benim telefon otomatik.
Kanka gel kaçalım. Burada saklan. Burada saklan.
Kanka otomatikman ya.
Zaten saklanırsak biz kazanıyoruz.
Kanka otomatikman oynuyor benim telefon ya. İnternet kötü.
Bir şey olmaz kanka. Zaten biz kazanıyoruz şu an.
Kanka şuna bak ya. Dondum bu ben burada. Of.
on bir saniye kaldı kazanmamıza.
Sonunda ya.
Kanka olma. Kaç kaç kaç.
Diyorum lan.
Neden mısın? Hiç kaç işte. <laughs> Bize neden bitti? Gördün mü? Kaçtık ve bitti.
Ya oğlum benim telefon otomatikman oynuyor. Sinirlendim ya.
Kanka on altı rütbe Piper'ım var be. Seninki de bak on altı rütbe oldu. Var ya aramızda bir eksi kupa var. Görüyor musun? Aramızda bir tane eksi kupa var.
Kutu açıyorum.
Benimki kırk bir, seninki kırk iki.
Kutumu açıyorum bir saniye. Bakalım.
Ne?
Hayır ya, güç puanı almışım. Hemen Chrome'a veriyorum.
Kurova ver. Ver kurova. Crow seç.
Bakalım Chrome kaç şey oldu. Wow, Chrome altı seviye mi oldu? Yok.
Altı seviye.
<laughs> Yok kanka altı seviye olmadı, daha şey gelmedi. Kanka hemen oyuna başlayalım çabuk.
Oğlum.
Ee, Muhammed Ali ve Hamza oyuna girmiş şimdi.
Kanka. Bu video. Gençler bu arada lütfen abone olun. Abone olun ve otuz otuz abonede yüzümüzü gösterin.
Buğra bak bu sefer söz ver ha.
Ama fotoğraf işte. Biz, ben Mert'leri bir gün gelirsem, diyelim bir gün gelirsem vlog çekeceğiz ama otuz abone vlog.
Aynen aha gelemezse arkadaşlar resimle.
Diyelim ama otuz abone olunca atacağız ona. Kanka ben öldüm, sakın ölme. Sadece sen kaldın oğlum.
Yuh üç kişiye karşı ben nasıl olacağım ya sizde. Öf işte gördünüz mü?
Bak hafta yenilgi.
Kanka üç kişi saldırıyor, ben ne yapayım?
Gençler. İşte böyle ya. Ee, ben Mert'leri gidemezsem de fotoğrafla gösteririz artık.
Lan! Ben ne yaptım ya? Mal gibi oynuyorum <laughs> arkadaş. <laughs>
Vallahi bir değişik oynadın ha.
Aynen bu arada birisi bizi izliyor. Arkadaşlar birisi gizli.
Oğlum bizimki de El Primo seçmiş. Ne alaka be? Mal ya.
Adamına bir de adam yazmış adına. <laughs>
Hop bir de bir.
Oo Buğra tek kalmışsın, dikkat et. Ay hel, oğlum nasıl uçuyor? Arkadaşlar Buğra kuş gibi.
Bir kişi. Son bir.
Buğra kuş gibi uçar, arı gibi sokar değil mi Buğra?
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokan Buğra.
Haha.
<laughs> Şu an ben kazanıyorum. Yürü git. Yürü git. Yürü git.
Hadi Buğra.
Hadi bakayım.
Hadi, hadi Buğra, kazan Buğra.
Abiniz Baba Pro hemen her zamanki gibi işini yapıyor.
Arkadaşlar Buğra bu sefer yorumlara ne yazsınlar diyorum, hiçbir şey demiyor.
Ha ben kanka pardon ya. Bu sefer de iki ve şey e, dur bir dakika, anlamlı bir şey bulmam lazım.
Evet. Ee,
Dın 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 dın.
Piper ve Chrome yazın arkadaşlar.
Aranılıyor.
Piper ve Chrome yazın.
Hayır hayır hayır. Çok klasik oldu ya.
Kanka, kanka yine mi tek kaldın?
Öyle yazmasınlar yorumlara.
Oho! Bizim El Primo salak.
Yok kanka, bu sefer adamlar duvar arkasında. Ben yenemem yani.
Bu arada biz ikimiz çok kötü oynuyoruz arkadaşlar.
Benden bir şey bekleme kardeşim.
Arkadaşlar eğer Buğra'yla bir gün dostluk maçı yaparsanız. Hadi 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 Buğra, hadi Buğra, kazan Buğra.
Hadi bakayım, bu kadar. Ya görüyor musun ben ne kadar proyum ya? Görüyor musun?
Aynen arkadaşlar Buğra.
Adamların üçünü de ben öldürdüm ya. Daha doğrusu ikisini ne?
Buğra. Buğra Bey ne kadar prosunuz.
He. Yorumlara Mert Bey ve Buğra Bey yazın. Mert Bey, Buğra Bey.
Kanka hadi çabuk hazırım tuşuna tıkla çabuk hadi.
Gençler. Çok çok iyi ya. Üç kere falan tek başıma kaldım. Adamları yendim yani. Daha ne isteyeyim. Mis gibi Piper Show.
Aynen.
Ama Mert, Mert sen de biraz dikkatli ol.
Küçük prenses geldi. <laughs> Küçük prenses.
Sen.
Acaba kim oynuyor çok merak ediyorum. Ben çimenliklerde bekliyorum.
F F
Horusto, Horusto.
Kanka çok dikkatli dal.
Kanka çok dikkatli olmaya çalışıyorum. Aha Leon. Kanka benim adaş, benim arkadaşım, efsaneli arkadaşım geliyor.
Ya arkadan sesler geliyor değil mi?
Lan Buğra kanka tek olduğum bir odaya gitti ya. İkra sürekli gelip gelip duruyor.
Hayır, Leon gelmiş. Oo, kaçtım.
Vay.
Ulti. Hadi be, vuramadım ya. Onu vursaydım var ya ben kazanabilirdim.
Kanka. Kanka keşke Piper'ın şemsiyesi değil de kanatları olsaydı.
Ya oğlum siz de ikide bir ölmeyin be. Allah Allah.
Let's go Baba Pro.
Ölmeyin lan.
Let's go Baba Pro yenildi.
Oğlum sizin yüzünüzden ikide bir ölüyorsunuz mal gibi baksana.
Lan hadi şu Leon'u öldüreceğim. Tamam. Hadi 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 hadi.
Leon öldü.
İşte bu.
Ama sen de geberdin.
Tamam ben de öldüm.
<laughs> Ne alaka şimdi?
Neyse en azından en, en güçlü karakterden kurtulduk en azından.
He şerefsizin teki.
Aha.
Ya ama kardeşim ölmeyin be. Ölmeyin ya. Ölme.
<laughs>
E şaka değil oğlum, tekrar hazır. Kaç dakika oldu? Mert Bey.
Ee, on dakika.
Bir kere daha oynayalım, video bitiyor.
Aynen arkadaşlar, bu, bu seferki video biraz kısa.
Hayır Mert, yaptığın haritayı göster.
Evet arkadaşlar, yaptığım haritayı göstereceğim ama bir dahaki bölümde.
Mert ama rastgele koymadın değil mi blokları yani öyle şöyle böyle koyayım demedin değil mi?
Yok kanka, koyunurken o kadar özendim ki sevgimi kattım.
Düşündün yani. Vay! Bu kek mi lan?
Aynen, ben kek miyim lan?
Bir sürü kek, kek yapmışsın. <laughs>
Lan aa, bu koltuğu çok sevdim arkadaşlar. Bakın bana nasıl yardım ediyor.
e, ben mi kaldım sana? Yo.
Aha.
Ben iki adamla da kapışıyorum valla.
Oha!
Eh, çay, çay kahve göm. Hadi be şunu da öldürelim kardeşim.
Aynen, ben şunu da öldüreceğim.
Aslında kanka kaça, kaçarsak bize yetiyor ha. Kaçarsak.
Aynen, hadi hadi çabuk Buğra öldür.
Kanka hayır hayır kaç aslında ya.
Kanka bak işte arkadaşlar, Buğra nasıl havalara giriyor görüyorsunuz mu?
Güm. <laughs> Ben tekrar öldürdüm.
Nasıl oğlum ya, ben ateş ettim ama.
<laughs> Vallahi benim parmak hızlılığımla hiç kimse baş edemiyor.
Oğlum bu koltuk tam bir salak var ya, bana ateş etmeye çalışıyor iki saattir.
Hop, kanka çok dik. Lan Jack'inin de mi dibine giriyorsun be? Oo, Mert Bey! Mert! Oğlum ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Ben zıpladım, kardeşim ateş etti. Aferin.
Oğlum nerede lan son adam? Ya tavuk ya. Ya tavuk ya.
Ana Piper var, Piper şurada Piper var.
Tavuk ya. Tavuksun yok.
Buğra sen neden kötü oldun? Neden kötü olmaya karar verdin? Piper sen değilmişsin, pardon.
Bitti. <laughs> Ve gençler şimdi Mert'in haritasında sıra.
<laughs> Yıldız oyuncu kim oldu lan?
Hadi.
Ha, ben biliyorum kim olduğunu. Buğra oldu. Muhammed bu, ay, Buğra niye çıktın?
Ay kanka sen dostluk maçı oluştur.
Evet arkadaşlar, hemen dostluk maçı oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, bir tane savaş topu haritası yaptım. Bir tane de ödül avı.
Bu Merhan. Vay güzel gözüküyor.
Hadi kapat. Botları kapatayım mı?
Ben iki dakika sesimi kapattım.
Evet, botları kapatalım arkadaşlar. Tamam, bot ya da botları açık mı kalsın? İkimiz teke tek savaşalım mı? Hayır ama dur. Buğra'nın arkadaşlar, Buğra mikrofonunu açmadan ben bu işlerden hiç anlamıyorum. Botları açalım aynen. Şöyle.
Kanka benim üzerime tıkla.
Kanka nasıl düşman yapıyoruz?
Kanka.
Söylesene. Buğra. Hadi Buğra çabuk ol kanka.
Kanka. Ya sus İkra ya.
Ben karakter seçeyim.
Aa, aa, ben şu an Mert'le oynuyorum. Kanka.
Heh.
Benim üzerime falan tıkla. Orada yer değiştir var. Sonra yeri birinde işte aman.
Taraf değiştir, taraf değiştirme.
Evet.
Taraf değiştir.
Sonra başka bir yere tıkla işte. Aşağı yani.
Tamam.
Ha tamam oldu. Botları kapat.
Tamam, hemen botları kapatıyorum teke tek bir maç.
Aslında güzel gözüküyor ha harbiden şaka bir yana.
Hadi hazırım. Hadi çabuk ol.
Ben beğendim yani.
Hadi hadi.
Arada oynayalım Mert bu haritayı.
Evet hadi hazır.
Güzel ama birazcık daha doldurursan çok iyi olurdu.
Kanka.
Biliyor musun?
Ben de tableti bakayım.
Lan bu ne ya?
Ana neden dibindesin? Geber geber geber.
Kanka böyle ayarladım. O şeylerden hiç anlamamıştım, sonra anladım. Karakter şeyiymiş o karakter doğmuş.
Evet evet. Kanka onların yerini değiştirmeyi biliyorsan yerlerini değiştir de. Hayır değiştirsin. Ben şu an Mert'le konuşuyorum.
Lan niye kolt oldun sen? Oğlum Buğra hep şu maçlarda kolt oluyorum var ya.
Video video.
Bir de düşünsene benim.
Ya benim kardeşim rahatsız ediyor ya. Ben nasıl oynamayı başarayım kardeşim?
Kanka ya of, niye kaleye iskelet koydum ki? <laughs> Bir sürü iskelet koymuşum.
Vallahi sen de bir değişik harita yapmışsın. Ama ilk ilk yaptığın haritayı o yüzdendir.
Aynen.
Değil mi? Artık biliyorsun yani harita yapmayı.
Aynen. Hop.
Tamam benim ultim doldu.
Lan ya keşke burayı ayarlama. Neyse bir de bir de ödül avı var.
Ya dur oğlum. Ya kardeşim darlıyor diyorum sen ne yapıyorsun ya?
Bir de ödül avı var. Bir de ödül avı var. Onu da bir dahakine oynayacağım.
Al.
Ya Buğra bir dur ya.
İkrasız. Ya like atın da like atın.
Like atın, gerçek yüzünü görürsünüz.
Of Hamza bir dur.
Tekrar ikra geldi. İkra baskını. Hadi gençler bugünlük de bu kadar olsun maalesef.
Aynen arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir.
Sevin videoyu ya.
Aynen, niye sevmiyorsun?
Sevin.
Beğenmeyin videoyu.
Aynen. Bir arkadaşlar.
Like atın, abone
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.